Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle birlikte matematiğin en lezzetli konularından birine dalıyoruz. Sıvı ölçme. Hazır mısınız? Harika. Etrafımıza bir bakalım. İçtiğimiz su, süt, annemizin yemeklere koyduğu zeytinyağı. Bunların hepsi birer sıvı maddedir. Peki bu sıvıların miktarını nasıl ölçeriz? İşte burada standart olmayan ölçü birimleri devreye giriyor. Mesela kaşık, fincan, bardak ya da sürahi gibi. Bakın, buradaki resimde ne kadar çok kap var. Bir tencere, kova, sürahi, bardak ve minicik bir fincan. Hepsini fincan kullanarak suyla doldurmuşlar. Hadi sonuçlara bakalım. Kocaman tenceremiz tam 28 fincan su almış. Vay canına, ne kadar da çok. Kova 16 fincan, sürahi 12 fincan ve bardak ise sadece 3 fincan su almış. Peki sizce en çok suyu hangisi aldı? Tabii ki tencere. Çünkü tencere diğer kaplardan çok daha büyük. Unutmayın, bir kap ne kadar büyükse o kadar çok sıvı alır. Peki en az suyu hangisi aldı? Evet, bildiniz, bardak. Çünkü o diğerlerinden daha küçük. Bakın, sürahi de kovadan daha az ama bardaktan daha fazla su almış. Gördünüz mü? Kapların büyüklüğüne göre aldıkları sıvı miktarı da değişiyor. Harikasınız çocuklar. Bugün sıvıları standart olmayan birimlerle ölçmeyi öğrendik. Bu konuyu daha iyi pekiştirmek ve bol bol alıştırma çözmek isterseniz, Editör Yayınları'nın 2. sınıf tüm dersler konu anlatımı ve soru çözümü kitaplarına mutlaka göz atın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.